Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hobbit karakterlerini göstereceğiz.
Hobbit'in. Evet arkadaşlar.
Ormandayız. İlk olarak şöyle
Şöyle bir karakterimiz var. Böyle çok korkunç.
yani
Tılsım mıdır şu ne?
galiba kolyesi böyle kıyafeti ve yumuşacık.
Evet arkadaşlar, yumuşacık. Diğer karakterimiz de bedeni ikiye ayrılmış arkadaşlar.
Bu ayağı, bu da ve ağzı, şu şekilde gözleri çok korkunç.
Ay, bu ne ya? Gözleri beni çok korkuttu.
Arkadaşlar böyle şu şekilde çekici var.
Evet.
Şöyle.
Şöyle oturabiliyorsunuz. O kadar yumuşak ki.
Arkadaşlar ve en korkuncu şu şekilde arkadaşlar ağzından şurasından gördüğünüz gibi kan akıyor şöyle.
Üçüncü de buna bir çıkmaya çalışacağım arkadaşlar.
Çok iyi yapmışlar.
Arkadaşlar şu an
Ve böyle tüyleri var burada. Çok güzel. Daha bir sürü var ama biz size korkunçları göstermek istedik.
evet arkadaşlar.
Şu şekilde. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti.
Bugünkü videomuz bu kadar.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.